Merhaba. Koronavirüs tedbirleri altında yaşadığımız bu günlerde ülkelerin aldığı tedbirler uluslararası ticareti de etkilemektedir. Diğer taraftan bu kriz ortamının getirdiği yeni ihtiyaçların ticaret ve üretim açısından bazı fırsatlar yarattığını da belirtelim. Bu dönemde insanların evlerinde daha çok zaman geçirmek durumunda olması, bilhassa elektronik perakendecilik sektöründe iş hacminin artmasına sebep olmuştur. Benzer şekilde lojistik sektörü ve kurye hizmetlerinde de iş hacminde artış gözlemlenmektedir. İmalat sanayi boyutunda ise koruyucu sağlık ekipmanları, hijyen malzemeleri, oyun ve eğlence ürünlerine dönük talebin hem iç hem de uluslararası pazarlarda artması üretim ve ihracat açısından bir fırsat olarak görülebilir. Bir diğer önemli fırsat ise başta Avrupa Birliği olmak üzere Çin'den yapılan ithalatın yeni üreticilere kaydırılması konusunda karşımıza çıkmaktadır. Bu açıdan coğrafi yakınlık avantajı ile birlikte Türkiye birçok endüstri kolunda Avrupa Birliği için yeni üretim üssü haline gelebilir. Hoşça kalın.